Van'da tarihi manastırda hüzünle umut yan yana. Horoz adakları, beşikler ve kayıp miras sürgünün, inancın ve şifanın buluştuğu Dêrmeryem Manastırı, bugün çocuğu olmayan ailelerin adak yeri olarak ziyaret edilirken, tarihi yapı ciddi tahribat nedeniyle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Bir dönem Ermenilerin sürgün edildiği Van'daki Dêrmeryem, Hokyats, Hokvots Manastırı, bugün bambaşka bir hikayenin mekanı. Yüzyıllar boyunca acıyı, sürgünü ve inancı içinde barındıran manastır, uzun yıllardır çocuğu olmayan çiftlerden çeşitli hastalıklarla mücadele edenlere kadar birçok kişinin şifa aradığı yer haline geldi. Ancak manastır, ciddi tahribatlar nedeniyle yok olma tehlikesiyle de karşı karşıya. Gürpınar ilçesinin güneyinde, Norduz Vadisi'nin çataka döndüğü noktada yer alan Dêrmeryem Manastırı, üç vadinin birleştiği derin bir alana kurulmuş. Ermeni tarihsel anlatılarına göre efsanevi Ermeni kralı 4. Dırtat ve eşinin mezarının burada olduğu kabul ediliyor. Manastırın 4. yüzyılda Cüzzam Hastanesi olarak da kullanıldığı belirtiliyor. Bir başka anlatıya göre ise Azize Hripsime, kadınlar topluluğunun burada konakladığı ve manastırın bir dönem kadınlar manastırı olarak hizmet verdiği anlatılıyor.